Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoma. Beni tanımayanlar için ben Firat Cagla, Amsterdam'da yaşayan, İzmir'de kendi hayatını sizlere sunuyorum, gösteriyorum kendi deneyimlerimi. Şimdi çok güzel elektrikli şarj olabilen bir kedi tarağı buldum ve e, buraya bakmam gerekiyor. <laughs> Ve bunu size tanıtmak istiyorum. Tanıtmak istiyorum derken kullanacağım, kullandım. Doğru. Şimdi bunu kullandım <laughs> kediler üzerinde sabahleyin ama açılış yapmamışım. Hem sizi selamlamak istedim hem de bir giriş olsun istedim bu videoya. İyi seyirler diliyorum. Eğer e, isterseniz yorumlarda bana bırakın, size bunun linkini e, vereyim. E, Temu'dan alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hadi videoyu keyifle izleyin. Arkadaşlar merhaba. Bugün size çok güzel bir kedi tarama, elektrikli kedi tarama tarağı göstereceğim. Şurada özel bir haznesi var. Oradan içeriye su koyuyoruz. Hemen beraber yapalım. Siz de görün nasıl çalışıyor. Şöyle bir suyu var. Ama ben çeşme suyuyla da yaptım. Gayet güzel oldu. İlla bu su olmak zorunda değil. İçine dolduruyoruz. Kapatıyoruz ve hiç su akıtmıyor dışına. Şuraya basınca da böyle gördüğünüz gibi bir e, buhar çıkıyor. Sonra geliyoruz. Kedimizi güzel güzel tarıyoruz. Islaklığı sayesinde tüyleri tarakta toplanmasına ve bir yumak olmasına sebep oluyor. Kediye de masaj olmuş oluyor. Bakın hiç şikayetçi değil.
Evet arkadaşlar. Böyle bir süre taradıktan sonra şöyle kedi tüylerinizi bir kalıp halinde çıkartıyorsunuz. Sonra tekrar devam ediyoruz. Sen de mi istiyorsun? Sen ne istiyorsun acaba? Taranmak mı yoksa faşna fişne mi istiyorsun Cücü? Ha? Kalın startçıydı seni. Heh. Gel. Gel. Hı. Nazlı gel. Gel kızım. Gel. <laughs> Burada mı istiyorsun? Hey, burada istiyormuş benim kızım. Ne oldu Cücü? Varım mı yavluyorsun? Varım. Tarayayım dedim gittin.
Nazlı gel. Gel.